Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde hareket bozukluklarını ve beyin pili tedavisini konuşacağız. Bu konuda bize beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Sait Öztürk bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım.
Ve e, Parkinson hastasıyken beyin pili e, cerrahisi geçiren bir hasta ve e, şunu söyleyeyim, e, yanımızda onun aynı zamanda e, eşi var. Eşler, hasta yakınları e, bazen hastadan da çok o hastalık konusunda bilgi sahibi olabiliyorlar. Bülent ve Cansu Erbalı, e, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet sevgili izleyiciler, biraz sonra sohbetimize başlayacağız ama sorularınız olabilir, iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi hareket bozukluklarını konuşuyoruz. Hareket bozuklukları cerrahisi. Öncelikle hareket bozukluğu çok alışık olduğumuz bir kavram değil.
Evet.
Hareket bozukluğu ne demek ve bu kavramın içine ne tür hastalıklar giriyor? O yelpazeyi biraz bize açar mısınız?
Elbette. Hareketin bozukluğu isminden de anlaşılacağı gibi normal rutin işlerimizi yaparken ritmik hareketlerimizin engellenmiş olduğu her durum bir bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki e, çok farklı farklı alt hareket bozuklukları var. Bunlardan en sık gördüklerimiz Parkinson kaynaklı olan hareket bozukluklarıdır ki Parkinson'daki temel sorun hastanın harekete başlayamaması ya da başladığı harekete devam ettirememesi, vücutta katılık ve sık olarak gördüğümüz bulgulardan bir tanesi de kontrol altına alınamayan, özellikle istirahat halinde daha belirgin olan titremelerdir. Genellikle Parkinson rahatsızlığının sık bulguları bunlardır. Tabii ki bunun dışında farklı sorunlar da var. Distoni olabiliyor, işte ailesel titreme hastalığı olarak bildiğimiz esansiyel tremor karşımıza çıkabiliyor. Huntington dediğimiz özel bir rahatsızlık, çok nadir görülen bir rahatsızlık. Bunlar da yine hareket bozuklukları karşımıza çıkabiliyor. Nihayetinde hareket bozuklukları başlı başına farklı bir konu ve öncelikli olarak bu hastalarda tedavi nörolog meslektaşlarımız tarafından yapılan bir tedavi stratejisiyle başlar. Ancak hastalığın ilerleyen süreçlerinde kullanılan ilaçlara çok etkin yanıt alınamaz hale gelinir. Ya da etkin yanıt alınan durumlarda maalesef yan etkiler, ilaçların yüksek doz kullanımına bağlı yan etkiler karşımıza çıkabilmektedir Esra Hanım. Bu süreçte de bizler E, nörolog meslektaşlarımızla beraber bir ekip çalışması yaparak hastaları acaba cerrahi olarak ilaçlarla elde edemediğimiz katkıları ya da iyileşmeleri olası bir cerrahi tedavi ile yapabilir miyizin tartışmasını açarız ve uygun olan hastalarda günümüzdeki en yüksek teknoloji olan beyin pili ameliyatlarını gündeme getiririz.
Şimdi e, size dönmek istiyorum. E, Parkinson'da hareket bozuklukları, e, hastalıkları kapsamında, yelpazesinde çok çok önemli bir yere sahip. E, isterseniz sizi çok yormayayım, size biraz sonra geleyim. Eşinizde e, Parkinson nasıl ortaya çıktı? Nasıl anladınız böyle bir hastalık olduğunu?
Şimdi sekiz yıl önceydi.
Evet.
Ee, baş parmağında atma olarak başladı.
Hı hı.
Ee, bir, bir ay kadar onu takip ettik. Bir ay sonrası doktora gitti.
Evet.
Ee, bu şekilde teşhis kondu.
Baş parmağında atmadan te
Baş parmağında atarak, atma yani tık tık böyle bu şekilde atarak başladı.
Hı hı.
Sonrasında doktora gittiğinde teşhis konuldu.
Sonra e, peki hastalık nasıl ilerledi?
Önceleri yavaş yavaştı.
Evet.
Ee, normal gündelik hayatına rahat bir şekilde devam edebiliyordu. Çok rahatsız eden bir şey yoktu. Fakat daha sonra hareketler yavaşladı. Ee, kaslarında sertleşme oldu.
Hı hı.
Ee, zaman içerisinde e, kendi başına e, temizlik, e, kılık kıyafetini değiştiremez, e, günlük yaşantısını devam ettiremez oldu. Bu şekilde yani.
Hı hı. Peki i- peki iş hayatı nasıl etkilendi e, Bülent Bey'in?
Sonraları ağırlaşmalar başladı.
E, çalışıyordunuz herhalde.
Çalışıyordum, evet.
E, hastalıkla birlikte işiniz e, bir yerde maaşlı olarak mı çalışıyordunuz? Kendi işiniz miydi?
İletişim e, kanallarına çalışıyordum.
Evet.
Yani araba kullanıyordum.
Ha, şoförlük yapıyordunuz bizzat uzaktan.
Evet, arıza servisindeydim.
Evet.
İnternet altyapılarıyla ilgili bir şirkette.
Evet. Hı hı.
Yani bir sıkıntı yaratmıyordu ilk, ilk zamanlarda. Daha sonra yaratmaya başladı.
Evet.
Zaten yaşım gelmişti, emekli oldum.
Ha, malulen mi emekli oldunuz?
Yok, mahallen değil. Senemi doldurdum, emekli oldum.
Ha, no, normal ol. Ama şimdi size şunu söyleyeceğim. Bülent Bey'in emekliliği gelmiş, e, emekli olmuş. O yüzden biraz daha şanslısınız. Hani ama mesela e, malulen sigortalı çalışmayan falan insanlar var. İş hayatları, sosyal yaşamları da etkileniyor değil mi Parkinson'da?
Kesinlikle hastaların zaten e, titremenin olması, başlı başına titremenin olması normal ince motor hareket dediğimiz hassas işleri yapmasına ciddi anlamda bir olumsuz sebep oluyor.
İkinci sorunumuz tıpkı Bülent Bey'de olduğu gibi gün içinde aşırı katılık, donmalar, harekete başlayamama ya da reflekslerin azalması gibi. Yani mesela işte araçla seyahat ediyorum diyor ama e, maalesef ki Parkinson hastalarında o hareketlerdeki aşırı yavaşlamalar, katılıklar hem araç kullanamamayı kullanıyorsa bile reflekslerinde aşırı bir azalmaya neden oluyor zaten.
Tabii.
Yani kısacası e, gündelik yaşam aktivitelerini çok olumsuz etkileyen, fonksiyon kaybına sebebiyet veren bir rahatsızlığa dönüşüyor.
Peki uygun bir hastada takılan beyin pili e, bu şikayetleri nasıl değiştiriyor?
Şu şekilde beyin pili ameliyatından sonra pil çalıştırılır genellikle iki hafta sonra. Hastalardaki titremeler, katılık, vücuttaki o donmalar çok ciddi anlamda olumlu yönde değişiklik gösterir. Ve hastanın hareketinin kolaylaşması gündelik yaşam aktivitelerini hastalarda arttırır. Ve bu sayede de hastaların iş gücü kaybını minimalize etmiş oluruz. Yani dolaylı olarak böyle bir katkısı olmaktadır bize Parkinson'da beyin pili tedavisinin.
Sizde nasıl oldu Cansu Hanım?
Bizim zamanla işte sertleşmeler oldu ve sonrasında e, ameliyata yakın bir zaman e, kala artık yürürken bile katılıp kalıyordu.
Evet.
Yani adım atıyordu ve orada kalıyordu.
Hı hı.
E, hatta ilk seferinde biz bunda çok korktuk.
Hı hı.
E, ne yapacağımızı bilemedik. Çünkü gitgide artık zorlaştı. Normal yaşam zorlaştı.
Bu ne kadarlık sürede oldu tüm bunlar? Hastalığın...
Tüm bunlar e, toplamda sekiz yıl içerisinde oldu ama ilk başta yavaş yavaş gidiyordu ve sonrası çok hızlandı.
Evet.
Son e, senesinde, geçen yıl son sene artık e, yedi yılda aldığımızı bir senenin içerisinde aldık.
Yani.
Toplamda hızlı bir şekilde gitmeye başladı.
Peki ameliyat oldu zannediyorum yaklaşık bir sene önce.
Hı hı hı.
Ee, ne değişti hayatınızda ve sağlığında Bülent Bey'in?
Şimdi hayatımızda ne değişti? Ee, Bülent Bey yemek yerken çok tıkanıyordu. Ee, yemek yemesi onun için artık bir eziyet haline gelmişti.
Hı hı.
Uyku uyumak öyle, uyku uyumuyordu çünkü bütün gece ayaktaydı. En fazla uyuduğu uyku bir saat iki saatti. Uykusu düzene girdi. Rahat bir şekilde yemeğini yiyebiliyor. Kendi e, kılığını kıyafetini değiştirebiliyor, öz bakımını yapabiliyor. E, daha çok bizimle.
E, tabii değil mi?
E, aynen.
Aynen.
Küçük bir çocuğumuz var.
E, evet.
E, o babadan e, karşılık göremeyince böyle oyundu vesaire diye çok üzülüyordu. Şimdi birlikte bir şeyler yapabiliyorlar baba oğul.
Herhalde e, Bülent Bey size tanı konulduğunda oğlunuz e, çok e, küçüktü herhalde.
İki yaşındaydı.
İki yaşındaydı değil mi? Aynen. Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz oğlunuzla birlikte? Gerçi biriniz Galatasaraylı, biriniz Beşiktaşlısınız ama nasıl hissediyorsunuz?
Valla Galatasaray Beşiktaş'a gelince e, büyük oğlumla vasıtasıyla Galatasaraylı oldum. Ben aslında Fenerbahçeliyim.
<laughs> Siz bendensiniz.
Babadan.
Evet.
Yani top oynuyorduk, oynamak şey yaptık. Şimdi e, Kaan'la bol bol top oynuyoruz. Her akşam mesela gidiyoruz. Mahir Meydan var bizim oturduğumuz yerde. Orada oynuyoruz.
Evet. Ne güzel. Aslında hakikaten e, sadece sağlığınız değil, hem ailenizle hem çevrenizle kurduğunuz sosyal iletişim hem de insanların e, kendi mutluluğu düzelmiş. Şimdi sekiz yıl ameliyat olana kadar geçen bir süre. E, son bir yılda ağırlaşma, e, pek çok hasta ilaçla başladığı süreci daha sonra böyle birdenbire hızlanmalar, alevlenmeler görülüyor mu ve beyin pili gereksinimi doğuyor mu? Yani Parkinson'lu hastaların ne kadarına beyin pili gerekiyor?
Çok güzel bir soru Esra Hanım. Şöyle, Parkinson hastalığında hastalığın seyri her hastada farklı, farklılık göstermektedir. Öyle hastalarımız var ki maalesef ki dört beş yıl içerisinde çok ciddi yıkım şeklinde olan çok ağır bir tabloya dönüşebiliyor. Ama bazı hastalarımız var, tanı alıyor, on beş yıl sonra titremelerinde çok hafif bir artış olabiliyor. Yani her hasta kendi içinde birbirinden bağımsız değerlendirmek gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken temel nokta şudur. Eğer bir hasta Parkinson tanısını alıyor, ilaç kullanmaya başlıyor ve kullanmış olduğu ilaçlar uzun yıllar boyunca doz arttırımına gerek kalmadan gündelik yaşam kalitesini bozmuyorsa bu hastada herhangi bir ek tedavi yapmamıza zaten gerek yok. Ancak hastanın üçüncü dördüncü yıldan sonra ilaç dozları belirgin oranda arttırılmak zorunda kalıyorsa bu hastanın maalesef seyri çok iyi olmayacak anlamına geliyor. O sebeple o süreç içerisinde hastanın bir beyin pili ameliyatı açısından uygun mu değil mi diye nöroloğumuzun ekip lideri olduğu bir konsey tarafından değerlendirilmesini ısrarla öneririm.
Size şunu soracağım. Beyin pili ameliyatı sonuçta beyin, beyne bir müdahale, pil sizi e, ürküttü mü? Eşi olarak sizi ya da hasta olarak sizi?
Yani ürküttü derken çok başarılı oluyormuş beyin pili ameliyatları. Ee, kötü netice oranı çok azmış.
Evet.
Ama buna rağmen korku oldu bende. O yüzde iki, yüzde doksan sekiz başarılı diye e, duydum. Yüzde iki, iki yüzde iki bin oldu yani.
Doğru.
Çok korktum yani, açık söyleyeyim yani.
Yaşayan bilir zaten derler ya.
Evet.
Siz ne, nedir? Yani gerçi daha sonra Sait Bey'e sormuşsunuzdur. E, ameliyatın nasıl bir ameliyat olduğunu anlatmıştır ama ilk eşinize beyin pili öneriyoruz denildiğinde ne, ne hissettiniz, ne düşündünüz?
Şimdi eşime beyin pili e, öneriliyoruz dedik demeden önce e, ben kendim istiyordum zaten. Çünkü epey araştırmıştım.
Hı hı.
E, sonuçlarının güzel olduğunu biliyordum. Hayat şart e, kalitesinin düzeleceğini biliyordum. E, istiyordum fakat tabii ki de korkuyorduk. Sonuçta beyine bir, bir, bir müdahale var.
Korkmamıza rağmen hocamıza güvendik. Kendisi sağ olsun çok başarılı bir şekilde zaten ameliyatını yaptı. Detaylı bir şekilde bize anlattı ve her aşamada yanımızdaydı. Hiçbir şüphe duymadan hocama teslim ettim eşimi.
Çok geçmiş olsun diyorum. Bundan sonra güzel günler diliyorum. Son iki dakika içindeyiz Sait Bey. Birazcık beyin pili nasıl takılıyor? Anestezi nasıl? Çünkü hani beyine bir ameliyat, kalbe bir müdahale hep insanları e, ne olursa ne kadar basit bir ameliyat derseniz deyin bir endişelendirir.
Evet. Tabii ki.
Hastaların endişelendiği gibi var mı? Riskleri var mı?
Şimdi nihayetinde bir cerrahi işlem yapıyoruz. Her cerrahi işlemin e, riskleri vardır.
Evet.
Ancak beyin pili ameliyatları oldukça güvenli ameliyatlardır. Çünkü kafatası açılarak yapılan ameliyatlar değildir bunlar.
Hı hı.
Bu ameliyatlarda çok küçük elli kuruş büyüklüğünde yaklaşık bir buçuk santim çapında bir delik açılır kafatasına ve özel çerçeve sayesinde o delikten ilgili alana kabloyu göndeririz. Bu kabloyu gönderme esnasında yaklaşık yedi buçuk santimlik derine ineriz kafatasında. O süreç içerisinde çok düşük bir ihtimal kılcal damarlarda bir kanama görülebiliyor. Ortalama yüzde bir ihtimalle. İkinci bir riskimiz ise sonuçta vücuda yabancı bir cisim yerleştiriyoruz. Beynin içerisine kablo, göğüs bölgesine bir pil koyuyoruz. Bunlar da yine yüzde birin altında bir enfeksiyon riski karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki bunlara önlemler alınıyor. Her hastada olacak ya da yüzde bir muhakkak göreceğiz diye bir şart yok bunlarda. Bu ikisinin dışında bu hastalarımızın hiçbirinde endişe edeceğimiz, korkacağımız çok ciddi sorunlar karşımıza çıkmamaktadır. O sebeple tüm beyin cerrahisi ameliyatları içerisindeki en güvenli ameliyatlardan bir tanesi bu beyin pili ameliyatlarıdır. Ayrıca uzun süre hastanede yatış gerektiren ameliyatlar değildir. Bu ameliyatlardan sonra hastalar ameliyatın aynı akşamı genellikle oturttururuz. Bir gün sonrasında hasta normal hayatına dönmeye başlar, yürür, beslenir ve yaraları iyileşince genellikle üçüncü ya da dördüncü günde bu hastaları taburcu etmekteyiz.
Çok teşekkür ederim Doçent Doktor Sait Öztürk verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizlere de e, çok teşekkür ediyorum Sayın Erbalı e, çifti.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonra hep hayatınızda sağlık ve güzellik e, olsun inşallah. Ee, sevgili izleyiciler, eğer e, Parkinson ve beyin pilleriyle ilgili merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor.